Sıradan bir gün.
Her zaman Nasıl yan yana gidiyor?
Sıradan bir gün. Sıradan bir gün. Sosyal mesafe. Sosyal mesafe. Sıradan bir gün. Sadece. Sıradan bir gün biz boş boş dururuz. Sıradan bir gün biz boş boş dururuz. Evet, döneriz. Sıradan bir gün şu an. Ben şu an hiçbir şey yapmıyorum.
<laughs> Yılbaşı. Yılbaşında böyleyiz. Saat bilmem on altı falan. Ne?
Başlattım. İki kulak yapabilir miyim acaba sana? Aa. Bak parmağımı tut. Senin boşun yok.
Ne yapıyor ya? Ben onu öylesine yapmıştım.
Tamam arkadaşlar. E, gördüğünüz kadarıyla sıradan bir gün. Sıradan bir gün. Evet, merak etmeyin, bu sadece sıradan bir gün. Osmanlı dansı yapıyor. <laughs> İyi bir başlat.
<laughs> Seni full gösteriyorum.
Olsun.
<laughs>
Başlattım. Şarkı var, ne güzel dans et şöyle.
Aslında Gonca ablam düğününü hatırlattı bu bana. Aynı şey yapıyordu. Ama kuzenim benim şekerimi düşürmüş. Olsun. <laughs> Bundan sonra hiç böyle bir şeye katılmadım. Ha bir dakika. Sınıf arkadaşımın sünnetine katıldım.
Tamam tamam.
Fıçıt. Fıçıt. <laughs> Ekranda sen de çeviriyorum. Sen de ağzına.
Sıradan bir gün.
Önüne geçen biri.
Bir köpek. Adı Kaju. Gizemli bir köpek. Oh my god. Kalumpum. Bir surat. Aa, ölüyorum. Ne biçim suratmış ya, beni öldürüyordu.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar değildi.
Değildi.
Beğenmemeyi, abone olmamayı, bildirimleri de açmayı, açmamayı unutmayın, unutun.
Açıl.
Şimdi sen bir bildirimsin. Açılacaksın. Açıl susam açıl.
Taşın.
<laughs> Tavuklar gücü. Üstüne. Üstüne abone oluyoruz ve bildirim çanı. Şimdi bildirim çanına dokunacağım. Bing. Beğenmemeyi, abone olmamayı, şu tipe bakmamayı unutmayın. <laughs>